Arkeoloji özünde merak, heyecan ve tutku barındıran bir bilim dalı. Arkeoloğun içinde hep yeni bir şeyler bulma umudu ve heyecanı vardır. Bu bazen koca bir tapınak, bazen küçük bir seramik parçası olur. Bulduklarıyla bu kadar duygusal bir bağ kuran başka bir meslek grubu yoktur. Çoğu zaman özel hayattan feragat edilerek gerçekleştirilen çalışmaların bir karşılığı olmasa bile, arkeoloji fazlasıyla emek, sabır ve özveri isteyen bir meslektir. Mesleğine gönülden bağlı olan arkeolog hiçbir zaman vazgeçmez, hedefine ulaşıncaya kadar gerekirse toprağı tırnaklarıyla kazar. Büyük bir adanmışlıkla en küçük bulguyu, insanlığa hizmet edecek bilgiye dönüştürmek için çırpınır. Nedense genellikle kıymeti bilinmez, mezarcı denilir geçilir. Yine de içinde her şeyin daha iyi olacağı yönünde tükenmeyen bir umudu vardır. Onu ne ödeneksizlik ne de ağır bürokratik yük yıldırır, her türlü zorluğa rağmen tutku ile bağlı olduğu mesleğini yapabilmek için bıkmadan usanmadan çalışır.